A noktasının koordinatları A virgül üç ve B noktasının koordinatları üç virgül beş olmak üzere A B uzunluğu iki kök beş birim ise A'nın alabileceği değerler toplamı kaçtır? Öncelikle koordinat düzleminde herhangi iki nokta arasındaki uzaklığı hatırlayalım. A noktasının koordinatları x bir ve y bir, B noktasının koordinatları x iki virgül y iki olsun. A ve B noktaları arasındaki uzaklık eşittir kök içerisinde x bir eksi x ikinin karesi artı y bir eksi y ikinin karesi olacaktır. Dolayısıyla sorumuza dönecek olursak A B uzunluğu eşittir kök içerisinde A eksi üçün karesi artı üç eksi beşin karesi olacaktır. A B uzunluğu iki kök beş olarak verilmişti. Eşittir kök içerisinde A eksi üçün karesi artı üç eksi beşten eksi iki karesinden artı dört gelecektir. Her iki tarafın karesini aldığımızda iki kök beşin karesi yirmi. Sağ tarafta karesini aldığımızda kök ortadan kalkacaktır. A eksi üçün karesi artı dört olacaktır. Artı dördü eşitliğin diğer tarafına gönderdiğimizde on altı eşittir A eksi üçün karesi olacaktır. Buradan A eksi üçün karesi on altıya eşit olduğu için ya dört olmalı ya da A eksi üç değerimiz eksi dörde eşit olmalıdır. Birinci ifadede A değerini yalnız bıraktığımızda dört artı üçten yedi gelecektir. Diğer ifadede A ifadesini yalnız bıraktığımızda eksi dört artı üçten A değeri eksi bir gelecektir. A'nın alabileceği değerler toplamı sorulduğu için yedi artı eksi birden altı gelecektir. Köşelerinin koordinatları A noktası altı virgül iki, B noktası iki virgül eksi bir ve C noktası iki virgül iki olan üçgenin çevresi kaç birimdir? Köşeleri A B C olan bir üçgen çizelim.
A noktasının koordinatları altı virgül iki, B noktasının koordinatları iki virgül eksi bir, C noktasının koordinatları iki virgül iki. Bizden istenilen A B C üçgenin çevresi. O halde üçgenin her bir kenar uzunluğunu ayrı ayrı bulalım ve toplayalım. Öncelikle A B kenar uzunluğunu bulalım. A B kenar uzunluğu demek iki nokta arasındaki uzaklık demek. Dolayısıyla kök içerisinde altı eksi ikinin karesi artı iki eksi eksi birin karesi olacaktır. Düzenlediğimizde altı eksi ikinin karesi dördün karesinden on altı artı iki eksi eksi birden üç olacaktır. üçün karesi de dokuz. Kök içerisinde on altı artı dokuzdan kök yirmi beş. Bu da kök dışına beş olarak çıkacaktır. Şimdi A C uzunluğunu bulalım. A C uzunluğu kök içerisinde altı eksi ikinin karesi artı iki eksi ikinin karesi olacaktır. Düzenlediğimizde altı eksi iki dört, dördün karesinden on altı, iki eksi ikiden sıfır, sıfırın karesinden sıfır gelecektir. Dolayısıyla kök on altıdan dört olarak buluruz. Şimdi B C uzunluğunu bulalım. Kök içerisinde iki eksi ikinin karesi artı eksi bir eksi ikinin karesi olacaktır. Birinci ifadeden iki eksi ikiden sıfır, sıfırın karesinden sıfır gelecektir. İkinci ifadede eksi bir eksi ikiden eksi üç karesinden dokuz gelecektir. Kök dokuz da kök dışına üç olarak çıkacaktır. Taraf tarafa topladığımızda A B C üçgenin çevresi çevre A B C eşittir beş, dört daha dokuz, üç daha on iki gelecektir. A noktasının koordinatları iki virgül dört, B noktasının koordinatları eksi bir virgül üç. Noktalarına eşit uzaklıkta bulunan y ekseni üzerindeki C noktasının ordinatı kaçtır? Y ekseni üzerinde bulunduğundan dolayı C noktasının koordinatları sıfır virgül y olsun.
Bizden istenilen C noktasının ordinatı yani y değeri kaçtır diye soruluyor. C noktası eşit uzaklıkta bulunduğundan dolayı A ve B noktalarına A C uzunluğu eşit olmalıdır B C uzunluğuna. A C ve B C uzunlukları iki nokta arasındaki uzaklık olduğundan dolayı A C uzunluğu kök içerisinde iki eksi sıfırın karesi artı dört eksi y'nin karesi olacaktır. Aynı şekilde B C uzunluğu da kök içerisinde eksi bir eksi sıfırın karesi artı üç eksi y'nin karesi olacaktır. Her iki tarafın karesini aldığımızda kökler birbirini götürecektir. iki eksi sıfırın karesinden artı dört artı dört eksi y'nin karesi eşittir. Eksi bir eksi sıfırın karesinden artı bir, üç eksi y'nin karesi. dört artı dört eksi y'nin karesini açalım. on altı eksi sekiz y artı y kare gelecektir. Eşittir. bir artı üç eksi y'nin karesini açalım. dokuz eksi altı y artı y kare. Y kareler birbirini götürecektir. Sol tarafı düzenlediğimizde yirmi eksi sekiz y, sağ tarafı düzenlediğimizde on eksi altı y gelecektir. Eksi sekiz y'yi eşitliğin diğer tarafına gönderelim. Artı sekiz y eksi altı y artı onu eşitliğin diğer tarafına gönderdiğimizde yirmi eksi on olacaktır. yirmi eksi ondan on eşittir. sekiz y eksi altı y'den iki y, her tarafı ikiye böldüğümüzde y değeri beş gelecektir. A, B ve C noktaları veriliyor. A B uzunluğu A C uzunluğuna eşit ise A kaçtır? A B uzunluğu kök içerisinde A artı bir eksi beşin karesi artı A artı iki eksi ikinin karesi olacaktır. Eşittir. A C uzunluğu kök içerisinde A artı bir eksi birin karesi artı A artı iki eksi sekizin karesi olacaktır. Buradan her iki tarafın karesini aldığımızda kökler ortadan kalkacaktır. Düzenlediğimizde A eksi dördün karesi artı A kare eşittir.
A kare artı A eksi altının karesi gelecektir. A eksi dördün karesini açalım. A kare eksi sekiz A artı on altı artı A kare eşittir. A kare artı A eksi altının karesini açalım. A kare eksi on iki A artı otuz altı gelecektir. A kareler birbirini götürecektir. Düzenlediğimizde eksi sekiz A artı on altı eşittir. Eksi on iki A artı otuz altı gelecektir. Buradan eksi on iki A'yı eşitliğin diğer tarafına gönderelim. on iki A eksi sekiz A eşittir. on altı eşitliğin diğer tarafına gönderdiğimizde otuz altı eksi on altıdan dört A eşittir yirmi gelecektir. Buradan her tarafı dörde böldüğümüzde A değerini beş olarak buluruz. Ardışık olmayan iki köşesinin koordinatları A noktası üç virgül dört ve C noktası eksi üç virgül eksi iki olan A B C D karesinin alanı kaç birim karedir? Öncelikle A B C D karesini çizelim. A köşesinin koordinatları üç virgül dört, C noktasının koordinatları eksi üç virgül eksi iki olmak üzere. A C uzunluğunu öncelikle bulalım. A C uzunluğu eşittir kök içerisinde üç eksi eksi üçün karesi artı dört eksi eksi ikinin karesi olacaktır. Düzenlediğimizde A C uzunluğu kök içerisinde üç eksi eksi üçten altının karesi, bu da otuz altı olacaktır. Artı dört eksi eksi ikiden yine altının karesinden otuz altı gelecektir. Kök içerisinde yetmiş iki, bu da kök dışına altı kök iki olarak çıkacaktır. A B C D karesinin köşegen uzunluğu olan A C uzunluğu altı kök iki. A B C D bir kare olduğu için ikizkenar dik üçgendir. Açılarımız kırk beşer derecedir. Hipotenüs uzunluğu altı kök iki olduğundan kenar uzunluklarımız altıya altı olmalıdır. Dolayısıyla A B C D karesinin alanı alan A B C D eşittir altının karesinden otuz altı gelecektir.